Programımızda şimdi de sizleri keyifli bir yolculuğa çıkarıyoruz. Yiyecek içecek sektöründe faaliyet gösteren bir firmayla yaptığımız röportajı sizlerle paylaşıyoruz.
Adım Cüneyt Asan, Günaydın Et ve Restoranlar Grubu kurucu ortağıyım. Erzincan doğumluyum. 3 yaşından İstanbul'a ailemle beraber göç etmişiz. 7 kişilik bir aileyle İstanbul'da bir gecekonduya yerleştik. Ve o gecekonduda hayatımız iyi olsun diye de bir süre sonra 10 yaşına geldiğimde ihtiyaçtan dolayı bir kasaba çırak olarak girdim. Ve o kasabın havasını, ruhunu, suyunu çok sevdiğim için o işi kendime meslek edindim. Kasaplık mesleğini seçmemin nedeni, çünkü aslen biz kebapçı değil, aslen bu işe başlarken kasap olarak başlıyoruz ve hala kasaplığımız devam ediyor biliyorsunuz. Kasaplığı yaparken bugünkü görmüş olduğunuz bu kebapçı dükkanlarını açmaya karar verdik. Çünkü o zamanlarda Türkiye'deki en büyük furya kebapçı dükkanlarıydı. Biz de o akına ve uyuma sağlayalım. Çünkü elimizdeki en iyi et, en iyi mamul bizde olduğuna göre biz bunu yapamak için hiçbir sebebimiz yoktu. Her şey o kadar iyi gitti ki çünkü çok kaliteli üründen çok iyi mamuller üretiyorduk. Herkes çok takdir etti ve çok beğendiği için de bizim çok kısa süre içinde 120 kişilik restorandan hemen bir 500 kişilik restoranta geçtik. Daha arkasından bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha kebapçı dükkanı açtık. Sonra arkasından dünyayı çok takip etmeye başladık ve dünyada Amerika'da 80 yıldan beri yapılmakta olan bir şeyi fark ettik. Etlerin dinlendirilmesiyle ilgiliydi. Yani dry age steak dediğimiz, yani kuru yaşlandırma ettir. Özel dolaplarda ve dereceli dolaplarda eti 25-30 gün dinlendirdikten sonra ızgara olarak dilimliyorsunuz. Izgarada pişiriyorsunuz. Tabii bu kadar dinlenen bir et, o özel ortamlı dolaplarda dinlenen bu et daha farklı bir lezzete ulaşıyordu. Daha yumuşak oluyordu, daha aromalı oluyordu. Dolayısıyla da biz bunu fark ettik. Bunu fark edince de bundan yaklaşık işte 10 yıl önce bu akını başlattık. Benim başarımın sırrı ihtiyaç. İhtiyacım olduğu için başardım en evvel. Projeler devam edecek. Dediğim gibi bu yılın bitimiyle beraber 5 ayrı inşaat devam ediyor. Bunun sonu da yok. Daha da devam edecek. Daha da devam edecek. Daha da devam edecek. Bunun yanında daha iyi mamul üretebilmek, daha kaliteli mamul üretmek için ne gerekiyorsa onun altyapısını oluşturacağız. Dolayısıyla devam edeceğiz. Öyle yani. Herkese de sağlık, huzur, afiyet diliyorum. Herkese mutluluk diliyorum. Bir de çalışıp iyi niyetli olursanız, çalışkan olursanız, etik kurallara uyarsanız, işinizi severseniz başarmayacaksınız diye başarılmayacak hiçbir şey yok.